Merhaba, Deniz Çevik ben. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Tekerleme benzeri bir yazı paylaşacağım sizlerle. Biraz daha üst, biraz daha karmaşığı diyebiliriz. Karma cümlelerle boğumlama çalışması. Yine Akın Önen hocamızın kitabından. Eğer bulursanız bu kitabı kaçırmamanızı öneririm. Eğer bu tekerlemeleri, yani karma cümleleri benimle birlikte çalışmak, tekrar etmek isterseniz de Deniz Diksiyon Instagram hesabından bana mesaj gönderirseniz size bu iki sayfayı ulaştırırım ya da videonun altına mail adresinizi yazabilirsiniz. Normalden biraz daha yavaş seslendireceğim. Ağız hareketlerime bakmanız ve kelimeleri takip edebilmeniz için. Aptallar abdalın ibadethanesinde aptallıklarını abdallardan ayrımlaştırırlarken adlarının anlamsızlaştırılmasını anlamlandıramadılar. Altmışar altmışar altlandırılan, alttan alta alınmış aydınlatmacılar alışkanlıklarını anlamsızlaştırırlarken alttan alta alınmışlıklarının anlamsızlaştırılmasını anlamlandıramadılar. Bağımlaştırılmış başına buyruk başı bozuklukların, bayağılaştırılmış başına buyruklukları başkalaştırılarak, başı bozukluklarıyla baş kaldırmacılıkları batılılaşmakla bağdaştırıldı. Bilinçsizleştirilmiş bezgin beylerbeyi beyzadesi, bireyselleştirilmiş bilinçlilerin bütünselleştirilmesini bireycilikle bellettirdi. Ekranlardaki çılgınlaştırılmış çırılçıplakçılık, çapkınlaştırılmışlıkla çarpıtılarak açıklandı. Çökertmeden çıktım çeke çeke çekçekleri, çekemedim çeçenleri, çeçenlikleriyle çetrefilleştirilip çözümsüzleştirilmiş çekemezliklerini. Siz de bizcileyin çipil çipil çipillendirilmişlerden misiniz, çiğil çiğil çiğillendirilmişlerden misiniz? Biz ne sizcileyin çipil çipil çipillendirilmişlerdeniz, ne de sizcileyin çiğil çiğil çiğillendirilmişlerdeniz. İçkici çeşnicilerin içkilerini işliklerinin içlerinde açıp açıp içtikçe, için için içlenerek içkiciliğin içtenliğini, içtenlikçiliğini içeren ilginçliklerle iyice içlendiler.
Toplam 15 tane, 9'a geldim. Siz de cazgırın cazırdatıcı cızbızında cazır cazır cazırdatılanlardan mısınız? Yoksa cazgırın cazırdatıcı cızbızında cayır cayır cayırdatılanlardan mısınız? Biz ne cazgırın cazırdatıcı cızbızında cazır cazır cazırdatılanlardanız, ne de cazgırın cazırdatıcı cızbızında cayır cayır cayırdatılanlardanız. Şaşılası şaşkolozlar, şahıslarında şartlandırılan şaşkınlıklarına şaşarlarken, şaşısıllar şahıslarının şaşısıllıklarıyla şakalaşıp, şaşkolozların şahsi şaşkınlıklarına takılıp, taşkın şaşkaloz şakalarıyla şakalaştılar. Labadaların labadalılıkları, labadalılarla labadalılaşmışlardan sorulmalı. Çünkü labadaların labadalılıklarının, lahanaların lahanalaşmış lahanalılıklarıyla alakalarının bulunmadığı anlaşılıyor. Birbirlerini anlamayan insanlar en azından birbirlerini anlayamadıklarını anlasalardı, birbirlerini anlayamadıklarını anlamadıkları andan daha iyi anladıklarını anlarlardı. Şerbetçinin şerbet şişelerinden şikayetinin sebebi şayet şişelerin içlerinin şerbetlendirilmesi ise, şerbetçinin silme şerbetlendirilmiş şişeleri senin neyine abe şişecilerin paşazadesi Şeyh Şemsettin Sami Paşa Bey kardeşim. Sesim sesine seslendiğinde sesim dinlenmişse eğer sessizlik sona ermiştir. Sessizlik çekip gitmişse sesler içinde ses sese seslenenler sessizliği sesi sesleterek süslemişlerdir. Yeninin yeniliği, eskinin yeniliği yeğlemesi ve yenilenmesiyle yerleşir. 2 sayfadan ve 15 farklı karmaşık konuşma metninden oluşan yazıyı okudum sizlere. Ne kadar güzel bir çalışma olduğunu görüyorsunuz. Tabii ki bu hemen başlarda değil, diksiyon eğitiminde biraz yol aldıktan, bir parça dili çözdükten sonra yapılabilecek bir uygulama. Baştan yapmaya çalışırsanız belki olmaz ve moraliniz bozulur diye söylüyorum. Sizler için anlatmamı istediğiniz herhangi bir konu varsa, okumamı, seslendirmemi istediğiniz herhangi ne varsa, yani şiir, hikaye, masal, tirat, lütfen bunu benimle paylaşın. Kanala abone olmayı ve diğer videoları da izlemeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Görüşmek üzere.